Haklarınızı helal etmenizi bekler. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz?
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı. Benim hayvanlarımı zehirledi. Ben hakkımı helal etmiyorum.
Orada hesaplaşırız. Ben de bütün şahit.
Helal etmiyorum, hayvanlarımı zehirledi. Müslümansak helallik almadan kabul etmiyorum.
Allahu Ekber. Merhumu nasıl bilirdiniz? Allah katından affeylesin.
Yalan söyleyeceğim yine, iyi bildim. Neyine yalan söylüyorum?
Senin hayvanların kaç kere zarar veriyor?
Bak bu şekilde olmaz. Yanlış yapıyorsun.
Bana şiddet uygulayamazsın.
Yanlış yap.
Kır bakalım. Kır hadi. Kır, vur bir tane. Vur bir yumruk hadi at. Kimin yumruğu güçlü? Benim ağzımı burnumu kıracaksın. Tuncay seninle başladı. Tuncay sen bu işe karışma. Ne demek ya? Ne demek? Abi cenazeye ben ölüye saygı duyarım. Ama bana da saygı duyulması lazım. Benim hayvanım ölmüş. Ben saygı istiyorum. Gelir bak. Abi neyine sakin olayım ya? Yakını var, oğlu var. Gelsin benden bir helallik alsın. Abi benim geçim kaynağım. Neyle geçineyim? Eşkıyalık mı yapayım, anarşistlik mi yapayım? Sakin haber gönderdim. Helallaşmak istiyorum dedim.
Ha onunla onu bilmem.
He, he.
Ben onun yakını değilim.
Bunun oğlu var, kızı var. E öldüğü zaman abi tapuda hepsi başına uçuşacak.
Ben bak abi.
Ondan önce gelse bana bir, bana bir helallığım varsa benim.
Tahir abicim.
Yani sen gel benim kazlarıma zehirli buğday sep öldür. Tavuklarımı öldür. E ben senden intikamı alırım. Muhtardan da bana haber gönderiyor. Bu zehir olmadı. İkinci fazla dozunu fazla vereceğim zehirin. Muhtar, muhtar şahit abi. Benim razılığımı, helallığımı alacak. Tamam. Torunları hepsi onu istiyorum ben. Başka bir şey istemiyorum. Ee, savcımdan da istirham ediyorum muhtarın ifadesini alması için.